Gazeteci İsmail Saymaz, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun İBB'ye yönelik iddialarının bilinmeyen detaylarını Halk TV'de katıldığı programda anlattı. Bakan Soylu'nun İBB'ye yönelik iki temel suçlamasının asıl amacının hem kaybedilen İstanbul seçiminin intikamını almak hem de Cumhurbaşkanı karşısında en güçlü adaylardan biri olan İmamoğlu'nu şimdiden rekabetin dışına düşürebilmek olduğunu belirten Saymaz, bu erken seçimin bir ön hazırlığıdır. Erken seçim ön hazırlığı olarak muhalefetin en güçlü adaylarından biri olan Ekrem İmamoğlu rekabetin dışına atılacak. İkincisi sen nasıl İstanbul'u alırsının hesabı sorulacak. Üçüncüsü Ekrem İmamoğlu'nun yandaş vakıflara aktarılan hortumları kesmesinin hesabı sorulacak. Eğer İmamoğlu ile ilgili operasyon tamamlanırsa anlamam o ki sıra Mansur Yavaş'a gelecek. Şimdilik Mansur Yavaş'la ilgili susmalarının nedeni önceliğin İmamoğlu olmasıdır. Bunun asıl sebebi İstanbul'un intikamını İmamoğlu'ndan almak, ikincisi Cumhurbaşkanlığı seçiminde İmamoğlu'nu rekabet dışı bırakmaktır şeklinde konuştu. İBB'ye yönelik iddiaların bilinmeyen detaylarını aktaran İsmail Saymaz'ın açıklamaları şöyle. İBB'ye yönelik iki temel suçlama var. Bunlardan ilki İBB'de 577 terör bağlantılı personelin işe alındığı iddiası. Bunlardan 100 küsürü PKK'lı, 80'i DHKPC'li, 20 tanesi MLKP'li, 2 tanesi Maoist Komünist Partiliymiş. Aslında 9 Aralık'ta bu rakamı söylemişti. Şimdi onu güncelledi. Dün yaptığı açıklamaya FETÖ'yü de ekledi. İlk açıklamasında FETÖ yoktu. Şimdi belirsiz sayıda FETÖ'cü de varmış. Bir de diğer terör örgütlerini de ekledi. Bunların dışında ne kaldı ki? Geriye kala kala Japon Kızıl Ordusu, Boko Haram ve Tamil Kaplanları kaldı. Onları da işe almışsa helal olsun yani. Şimdi bu kişilerle ilgili iddia ne? 577'si terör iltisaklı ve irtibatlı diyor. Terör örgütü üyesi demiyor. İltisak ve irtibat kavramı Anayasa Mahkemesi kararlarında tartışmalı bir kavramdır. İltisak ve irtibat neye göre tespit edilecek? Bu çok subjektif bir değerlendirmedir. Buna dair Anayasa Mahkemesi'nin iptal kararları var. İçişleri Bakanı 577 dedi. Sonra Sabah ve Yeni Şafak gazeteleri meydana çıktı. Dediler ki efendim bunların 7'si buymuş. 577 rakamını açıkladılar ama Yeni Şafak bula bula 7 kişi buldu. Bu kişilerden biri atılmış, kalan 3'ü Park ve Bahçeler Müdürlüğü'nde hamaliye işi yapıyor. Bir tanesi İmar AŞ'de çaycılık yapıyor. Dolayısıyla bu kişilerin geçmişte tutuklandığını, eylemlere katıldığını ve hatta dağ kadrosunda olduğunu bile iddia ediyorlar. Diyorlar ki bunlar dağ kadrosu. Bir tanesi varmış Kuzey Irak'ta örgüte katılmış. Kardeşim dağa çıkarken görmediniz, dağdan inerken görmediniz, İstanbul'da yıllardır yaşarken görmediniz de İstanbul parklarında okey oynarken mi fark ettiniz bu adamı siz dağ kadrosu ise? Bu adam Kuzey Irak'ta örgüte katılmış, Kandil'de bulunmuş da siz o zaman fark etmediniz, bu adam İstanbul'a geri dönmüş, hayatına bilmem ne semtinde devam etmiş, İBB'de çay dağıtırken mi anladınız bu adamın dağda olduğunu? Bugüne kadar bu kişilerle ilgili bir tutuklama kararı yok. İçişleri Bakanı diyor ki ben ne yapayım Adalet Bakanı tutuklamadıysa. Adalet Bakanlığı'na havale ediyor.
Sayın Bakan diyor ki biz nasıl göz yumalım? İyi de Sayın Bakan, 2016'dan sonra 50 tane kaymakamınız FETÖ ile bağlantılı çıktı. Öyle ya, İBB'ye güvenlik taramasını soruyorsunuz. Neden kaymakamlara yapmadınız?